Selam bebeğim. Güzel bir cumartesi akşamından herkese merhaba. Bugün keyfim yerinde çünkü Alan Baker yeni video attı. Minecraft vs animasyonun yeni bölümü çıktı. Hatta hemen şu an yayınlandı. Canlı gösterimi yapılıyor. Biz de canlı gösterime katılarak tepki vereceğim. Hatırlarsanız 4 hafta önce animatör vs animasyon atmıştı fakat bu serinin hepsini izlemediğim için buna tepki vermemiştim. İsterseniz en baştan itibaren ona tepki verebilirim. Fakat bugün bizim mükemmel serilerimizden birisi olan Animasyon vs Minecraft'ın yeni bölümü geldi. Hatta buna sezon 4 bile diyebiliriz. Bizim kanaldaki sıralamaya göre sezon 2'nin birinci bölümü falan oluyor. Geçmeden önce hemen bir önceki bölümü birazcık bakalım. Hatırlarsanız büyük bir savaş olmuştu. Kralla savaşmışlardı. En son kral ve mor barışmıştı. Burada çok duygusal bir hikaye vardı. Ve Minecraft dünyası tekrar düzene girmişti. Şimdi yeni sezondayız. Heyecanlıyım. Bu tamamen sıfırdan yeni bir sezon. Ve başlıyoruz. 10 saniye sonra başlıyor. Bu arada eğer bu videoya 10.000 like gelirse Minecraft Efsane Gerçek'in yeni bölümü gelecek. Bayağıdır atmıyordum. 10.000 like gelirse atacağım söz ve başlıyoruz. Yeni Minecraft vs animasyonun yeni bölümü. Neler olacak acaba? Nasıl bir hikaye üzerine başlayacak? Yepyeni bir sezon aslında bu. O artık tabii ki Minecraft gücünü kontrol edebildiğimiz için onu kullanabiliyoruz. Sarı Reis'le beraber artık iyi taraftayız. Kötüleri hallettik. Neler olacak? Eğlenme moduna girmişiz. Windows'a kapı açmış adamlar. Windows'tan Nether'a kapı açmışlar. <laughs> Dızeklik yapıyorlar. Yani koy bedava nasıl olsa kardeşim. Oh, kılıcı da alayım, hiç gayretsiz. Hey dostlarım, sizin için yeni bir yer yaptım. Nether portalına kapı yapmış. Aa, eğlence. Roller coaster. 3 deyince başlıyoruz. 3! 3 deyince direkt başladı ya. Başla! Artık full eğlence modundayız ve hatırlarsanız eski bölümlerden birisinde böyle bir mod vardı. Hile yapma lan. Hile yapma terbiyesiz. Hile yapıyor. Oh be, dertlerden kurtulmuşuz artık. Tertemiz eğlenceli bir bölüm. Hile yapıyorsunuz lan. Oo, öne geçti. 4 tane ayrı ray var. Bu var ya en zekileri. Bunu kolay kolay yenemezsiniz. Hava fişeği koysanız aslında arkadan var ya fena boost yapar. Ya gene kavga çıkmasın be. Daha yeni barıştık. Yapma be. Hainlik senin yaptığın bak. Yoksa yeni düşmanımız mavi mi olacak? Şerefsizlik birazcık yaptı şimdi senin. Ayıp oluyor kardeşim. Bir de el sallıyor. Al. Aa, yanlış yoldan ilerlemiş. Yok, hepsi aynı yoldan. Mario gibi aga be. Orada bildiğiniz üzere Minecraft'ın çoğu şey Mario'dan esinlenmiş. Şu uçan otlar falan piksellere benziyor gördüğünüz gibi. Abi şu maviyi geçin lan. Aa, zekice. Minecraft Efsane gerçek mi de benzer bir şey yapmıştık hatırlıyorsanız. Suyun altında onunla uçabiliyoruz cidden.
Hiçbiri de elenmedi diyecektim ki kırmızı eleniyordu <laughs> neredeyse. Oğlum bizim animasyon nerede? Boğulacaksın lan. Suyun altında çok da işe yaramayabilir ama. Adamım benim. Siz hangisini tutuyorsunuz? Bir şey diyeceğim. Sarı niye yok? Aha tak çaka bak. Aynı fikirdeyiz. Oyunun başında söylediğim efekti yaptı ya. O PvP kralı gibi olta kullandı. Ben turuncu tutuyorum arkadaşlar. Biz yeni göbek turuncu partiyiz. <laughs> Yanlış oldu mu? Turuncu tutuyorum. Eğer bir parti olsaydı şu animasyonu tutardım. Ya siyasete bağlayacağım şimdi dur, çok saçma oldu. Ben animasyon tutuyorum ha. Ne yapıyorsunuz lan? Aa, iki tane yol ayrımı var diyor. Hangisi doğru hangisi gerçek? Sakın siyasi yorum falan yapmaya bak. Şaka yaptık, kaka olmasın. Kırmızıyı da bu arada çok sen var ama ben animasyoncuyum aga. En başından beri biz bunun sevdalısıyız. Mavi çok çakallık yapıyor, o da birinci olabilir. Oğlum biriniz ölün lan. Kolunuz bacağınız kırılsın lan. Hepsi de profesyonel anasını satayım. Bir şey diyeceğim, yürümek serbest miydi? Aa, bunlar daha çakalca bir yoldan ilerliyor. Aslında takım çalışması yapmanız lazım oğlum. Hava fişek ulan, hava fişek. Aha! Kırmızı zeki. Bence kırmızı, bak kırmızı birinci olacak. Turuncu ikinci olacak. Mavi üçüncü olacak. Oo, ters gidiyor. İkisi de aynı gidiyor. Yani taktik bildiğiniz arkadaşlar. Oha! <laughs> Daha iyi kırmızı. İyi lan. Bütün dertlerden kurtulmuşuz, artık eğlencesine oynuyorlar. Bir çakallık bekliyorum ben bu yeşilden bak. Animasyon birazcık hareketler kullan. Aferin, bunları kullan, bunları öğrettik biz sana ya. Kardeşim bu nedir ya? Renk kat birazcık olaya. Aha, geçiyor adamım. Bak bak savaşıyorlar. Mükemmel seslendirme moduna geçeyim mi? Yine araya geçti, ha ha. Beni geçebileceğini mi sanıyorsun? Seni mavi pipi. <laughs> Full hile ya. Full hile hurdasın be. Aa. Sinirlen git, kötü ol. O ne lan, Blaze mi spamlayacaksın? Git çağır, kralı çağır. O hayda, bu ne ya? Uçak yapın o zaman. Biz bunları öğrettik Minecraft efsane gerçek, bir de uçak yapın. Oy yavrum benim.
Ne oluyor lan? Aa! Hava durumu güncellemesi mi gelmiş? Ya bana ne kardeşim, animasyon izliyoruz. Aa, hızlanma çaktı çakal. Lan Microsoft dur. Aa, flash'a bağladı. Elma ver, elma, elma ver. Elma yedir, havuç yedir ata. Oğlum adam flash oldu lan. Mavi bu şekilde giderse birinciliği oynar. Sabahtan beri çakallık yapıyor. Oy. Hepsi aynı yere mi düşecek? Tavuk. Oy oğlum. Oğlum bunlar bizim Minecraft Efsane Gerçek'in bölümlerini mi izliyor lan? Biz bunların hepsini yaptık. Suyun altına var ya, su zombi spamlayıp başlarına bela etmeniz lazım. Ben hala animasyonun bir şekilde çakallık yapıp birinci olacağını düşünüyorum. Derken arkada kaldı. Ender Pearl yok mu? Ender Pearl at lan. Oğlum adam bug'ını buldu. Yeşil oyunun bug'ını buldu. Of! Fena gidiyor. Çok heyecanlı. Hemen yorumlara yazın. Sizce kim birinci olacak? Birinci animasyon olacak. Hadi oğlum, hadi oğlum. Animasyon. Hayır, son anda yeşil öne geçti. Gülbatır koşuyor. Mavi öne geçti. Son hızını bastı. Hava fişekleri o da patlıyor. TNT'ye bir boost aldı animasyon. Arının üstünde giden kırmızı ikinci mi girecek? Yeşil birinci olacak derken olamadı. Mavi geliyor. Gülbatır. Animasyon birinci oldu. Animasyon birinci oldu. Animasyon. Animasyon birinci oldu. Kim birinci oldu? Animasyon birinci oldu. Ev arabaya basmıştım, animasyon birinci oldu. Animasyonla yeşil aynı anda birinci oldu. Foto finish'e girirsin hocam. Hayır, animasyon birinci oldu. Animasyon. Dövüşün. Boynunu kır onun. Boynunu kır. O diyor onu kullandı. O diyor onu kullandı. Animasyon birinci oldu lan. Hile yapıyor. Hocam kırmızı kart. Kırmızı kart. Hepsine ver. Kardeşlik kazandı. Apolitik. Birinciliği ben istiyorum lan. Bu ne kardeşim ya? Apolitik kazandı ya. Ben bunu protesto ediyorum arkadaşlar. Protesto ediyorum. Halk animasyonun yanında. Birinci olduk ya, birinci. Hile yaptılar lan. Hile yaptılar. Hile yaptılar. <laughs> Ya seçimlerden bir gün önce böyle bir video ulan. Net bir siyasi parti şeyi dönecekti. Buradan da çıkartmayın be. Halk animasyonun peşinde. Bir dakika ya dur. Hepsi aynı anda birinci olamaz kardeşim. Ev arabayı bastım diyorum ya size. Bir dakika. Kim birinci oldu sizce bak. Tak.
Ay hepsi birinci mi olmuş? Ya böyle bir şey olamaz. Biz animasyoncuyuz. Animasyoncular olarak protesto ediyoruz lan. Soyunurum bak, soyunurum burada. <laughs> Yorumlara yazın arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Animasyon. Animasyon bir parti kursaydı ismi Portakal Partisi olurdu. Bak Portakal Partisi PP. PP. <laughs> Yorumlara yazın. Her biriniz siyasi parti gibi şey yapın. Tabii ciddi iğrençleşmeye vurmadan. Biz PP'ciyiz. Biz PP'ciyiz arkadaşlar. Portakal Partisi. Kırmızı olanlar Kırmızı Biber Partisi. KPP. Siz hangisini tutuyorsunuz? KPP'ciler kapatılsın bir kere. Mavi hile yaptı orada, hız bastı, tamam mı? O yılan okyanus gücü kullandı. Okyanus Partisi. Op op. Siz hangisini tutuyorsunuz? Yeşil Parti'de şey olsun. Ağaç Parti. AP. <laughs> Biz pipicileriz. Portakal Partisi kazanmıştır. Bu burada bitiyor arkadaşlar. Tavrımız nettir. Çakallık yapmayın. Havai fişekleri patlatıyor bak. Neyse. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğlenceli bir animasyondu. İyi. Bir öncekilerde dram vardı. Ağlamıştık lan. Ağlattınız oğlum bizi bu videolarda. Bu gözlük ne yamuk ya? Şöyle. Aynındayız. Yanındayız animasyon dik dur eğilme yanında, daha hızlı aklan. Animasyon dik dur eğilme. <laughs> Tavrımız net. Pipiciler olarak bu yarış kazandık. Beni teşekkürler arkadaşlar. Güzeldi, eğlenceliydi her zaman gibi. Günü gününe bu sefer var ya, saniyesi saniyesine, hatta bu video 17.00 yetiştirmeye çalışacağım. Umarım yetiştirebilirim. Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz ve dediğim gibi bu video 10.000 like oldu ama Minecraft Efsane gerçekten bir çekeyim artık. Şakası bir yıl olmuştur herhalde. Minecraft Efsane gerçek bir çekmeli. Bir de bir Minecraft Efsane gerçek bir çekeyim. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi alnından, yanaklarınızdan ve devamı kötü olur. Kalp gönlünüzden öpüyorum. Bay bay.